Arkadaşlar bugün size Evo Drone'u tanıtacağız. İsterseniz bir geçelim hemen. İlk önce böyle açıyoruz ve kutuyu açtığımızda bize böyle bir şey karşılıyor. Bir şarj aleti çıkıyor. Görebilirsiniz. Burada sonra bir tane drone'umuz çıkıyor. Tabii ki bu Evo drone'u olduğumuz için böyle. Yani 4K engel kamera var. Sonra işte açıyoruz. Sonra bir de şurada şey çıkıyor. Kumandamız. Ama bu kumanda diğerlerinden farklı. Çünkü bunun içine şey çıkıyor. Böyle şey çıkıyor. Hatta bir göstereyim size. Şu an bağlansın bir. Şu an oldu arkadaşlar. Gördünüz mü işte ekran. Oynattığımızda şey falan oluyor. Sonra böyle şey kitapçık çıkıyor. Her drone'da olduğu gibi. Böyle. Bir tane size şeyin bunun kamerasını şeyini de uygulamasını şeyini de paylaşayım. Bu sayfa. Drone'umuz da işte böyle şeyle birlikte geliyor. Bu drone tabii ki böyle olduğu için şeyle geliyor. İki bataryalı bir drone olarak geliyor. Ve çantalı olarak geliyor. Bir de tabii ki bunu isteğe bağlı şey falan var. Şu korumalık şey var. Yani güzel bir drone. Biz beğendik. Yani biz çok beğendik bu drone'u. Yani ben de sizin nasıl böyle Evo Drone'un nasıl kurulduğunu şu an anlattım. Ha bir de gelmişken şey diyeyim. Bunun bataryası şimdi şöyle takınca bazılarınızı korkutmasın bu. Şimdi bu drone takınca bazıları korkuyor ya. Şöyle yapın bak. Bak. Bu drone işte şöyle açıldığında o şey var. Masa örneğin. Şunu açtık ya. Şunu açayım bir. Drone. Bu drone. Bir de bunu korkanlar için direkt başka uçağı alıyor. Böyle çalışıyor. Şeye bağlanırken böyle bağlanıyor. Böyle burada alt kat kamera falan var. Bunu tabii ki şey yüklersin. Hatta size bir deneyim göstereyim. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.